Çok değerli takipçilerim. Yine bir yongalı göz aşı çalışması daha videosu. Muhsin Ustanızdan. Arkadaşlar bak, kendi grubuma paylaşıyorum genellikle bu videoları. Bir de YouTube kanalım var benim. YouTube kanalımı da takip edebilirsiniz. Balıkesirli Muhsin Usta Aşı Grubu. Evet. Çok çeşitli aşı ustası diye çektiğiniz zaman da çıkar. Evet arkadaşlar, bakın görülmesi için yapıyorum. Bak buraya yongayı attık. Bak. Tek şekilde çıkarabilirsiniz. Ha. Bakınız hiçbir şekilde pürüz yok. Aşımız tıktan ottu. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar bakın. Özellikle takipçilerim görsün diye bu videoları çekiyorum, paylaşıyorum. Hı. Faydalansın, birbirimizden insanlar faydalansın diyerekten şey diyoruz. Evet. Kimisi bu konularda bilgi sakınır. Her şeyi ben bilirim, ben yaparım. Kimse bilmesin gibilerde yapar. Biz de Allah'a çok şükür o huy, o tip yok. Herkesin de faydalanması için uğraşıyoruz. İnsanlar faydalanırsa memleketimiz faydalanır. Çevre faydalanır. Herkes faydalanır. Ürer, üretim olur. Memleketimiz kazanır arkadaşlar. Yoksa ben bilmişim tek başıma bilsem ne olacak? Ama kimi insanlar bu konularda hasetlik yapıyor. Her şeyi ben bilirim mantığıyla hareket ediyor. Bu da iyi bir alışkanlık değil bakın arkadaşlar. İyi takipler, iyi seyirler.